At sen.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere teras videosu yapmaya karar verdik. Yani eve gidince terasımızı düzenleyeceğiz. Çiçek ekeceğiz kızımla, değil mi annem? Şimdi burada Deyna'ya geldik. Deyna'dan da çiçek seçmemiz lazım. Birkaç çiçek almak istiyorum.
Ben korkuyorum.
Güzel çiçekler var değil mi? 50 sentli oluyor mu anneciğim? Önce bir araba alacağız çiçeklerimizi koymak için. Bir bakalım bakalım.
Doğruyu mu aldık?
Nasıl çiçekler alalım?
Anne önce bir alacağız mı?
Yok, bende toprak var anne.
Araba alacağız.
Evde toprak var. Dur seni de çekeyim, dur. Yok yok, onlar güzel değil. Gel bir bakalım buraya nasıl çiçekler koymuşlar. Daha içeride de var da. Bir şuraya da bakayım.
Bunu al. <laughs>
Nereye koyacağım onu?
Sende var mı?
Ay sizlere bir şey diyeyim mi? Ben geçen sene karanfil ektim terasıma. O karanfiller hala duruyor. Bu sene de duruyor. Kışın da hiçbir şey olmadı. Sokakta durdular. Valla en dayanıklı çiçek galiba.
Ama toya.
Karanfil mi alsak? Yok, toya değil. Bir içeride de bakalım fiyatlarına. Şu kaçaymış? He, yazmıyor mu? Neyse içeride de bir bakayım. Hadi gel bir bakalım anneciğim içeride neler var.
Yok.
Bundan sonra karar verelim.
Dedim.
Ha işte onlar karanfiller anne. Bak.
Al.
Hem de renk renk 3.99'a.
Alalım mı?
Oh bir de nasıl güzel kokuyor ya. Ben dur bir de orada önde var karanfiller.
Alalım mı? 4 euro.
Tamam alacağız annem, gel. Önce şurada ileride de var, gel.
Alıyorum elime.
Şunlar ne? Ay insan bu kadar güzel çiçeklerin arasında ne alacağını da şaşırıyor ki.
Hepsi güzel ki.
Hepsi güzel. Ama bir saniye ben şimdi gül de almak istiyorum ya.
Gül müsün?
Güller nerede?
Gül. Wow, ne güzellik. Ama pembe yok. Güzel.
Şunlar da dayanıklı çıkıyor aslında. Şunlar da bütün yaz sürüyor.
1 euro. Bu pembeler.
Onlar geçen sene vardı bizde. Yok, onlar istemiyorum. Ha gel şurada bak, burada da var karanfiller.
Anne.
Efendim.
Sen aldın ya çiçeği. Onun ismi Nelke. Ah bak yazıyor. Bunun ismi Nelke Almanca.
Öyle mi?
Ben kokaramıyorum çünkü benim burnum galiba şey.
Ne? <laughs> Dur önce gül bulalım ya.
O ne ki?
Ben gülü niye bulamadım? Dur bir bulayım.
Orada var da çiçek.
Ve biz çıktık. Çiçeklerimizi de aldık. Şöyle birkaç aldım. Gül alacaktım ama gül bulamadım. Yani vardı ama çok büyük güllerdi yani. O orta boyda gülü bulamadım. Bizim dükkanın yanında bir tane çiçekçi var. O çiçekçide vardı öyle istediğim gibi gül. Hem daha ucuzdu fiyatı. Burada neredeyse 2-2,5 katıydı. Ama bunlar uygun fiyatlıydı. O yüzden bunları aldık. Bunların hepsini de benim ırmağım seçti. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biz eve geldik. Şöyle çiçekleri taşıdım yukarıya. Zaten 6 tane çiçek almışım. Islatmayın ayaklarınızı. İleri gitmeyin. İleri gitmeyin, oralar yaş. Az önce yağmur yağdı. O kadar güneşli ve sıcak bir havaydı. Son anda yağmur yağdı. <laughs> Evet annem, onlar komşunun çiçekleri orada.
Çiçekler var orada büyümüş.
O çok güzel çiçekleri var onun da.
Hı.
Bir saniye. Irmak, oraya gitmeyin anneciğim. Oralar yaş.
Gösterebilir miyim şeyleri?
Tamam, onları da göstereceğim. Bir saniye. Arkadaşlar terasımın halini göstereyim sizlere. Gerçi daha kötüydü. Şu an temiz hali. Ben burayı hafta sonu temizledim. Maalesef size çekemedim. Bir an önce işe koyulmak istedim. Sandalyeleri, masayı hepsini sildim. Gerçi şimdi biraz tozlanmıştır. Bir iki gün geçti üzerinden ama daha kötü haldeydi. Yani kıştan çıkmış hali diyelim. Kepeklerimi de aşağı kadar indirdim ve onları yıkadım. Bunlar simsiyahtı. Hepsini yıkadım. Yani bunları, ondan sonra şu kapınınkini de aşağı kadar indirdim. Onu da yıkadım. Terasımızdaki lambayı da temizledim. Bembeyaz oldu. Simsiyahtı. Öyle diyeyim. Bu kepeklerin kapaklarını da temizledim. Daha sonrasında şu duvarın üzerini komple silmiştim ama az önce yağmur yağdı. O yüzden bu şekilde. Yeri de bir iki defa sildim ama yine de tozlanmış. Çiçeklerimin son durumu da bu. İşte bu yüzden ben çiçekçiden daha fazla karanfil aldım. Çünkü benim bu karanfillerim geçen seneden. Yani geçen seneden beri buradalar. Kışın da bir yere toplamadım yani. Buradaydılar. Ve hiçbir şey olmadı. Daha da çok çoğaldılar yani. Şurada da biraz var. Şunları herhalde çıkarıp çıkaracağım. Çünkü bunlar artık zamanı geçti. Bunlar sümbüldü.
Onların yerine de yeni aldığım çiçekleri ekeceğim. Efendim anneciğim. Ama yarın bizim komşudan diyeyim, yani bizim dükkanın yanındaki çiçekçiden de gül alacağım. Çünkü oradaki güller daha ucuz geldi bana bu gittiğim yerden. Orada daha pahalıydı yani. Şimdi sizlere çiçekçiden çıktıktan sonra nereye gittik biz? Ah, Action'a gittik ve Kik'e gittik. Oradan aldıklarımı size göstereceğim. Anneciğim oynama suyla, tamam? Gel buraya.
Anne iki tane şey.
Kuzey buraya gel.
Anne iki tane şey koptu.
Hı. Tamam anneciğim, bakacağım onlara bir saniye. Kuzey, onun minderini koymamız lazım anneciğim. Ha bu arada minderlerimi de yıkadım. Onlar da kurudu. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Bunları da duşa soktum. Duşta yıkadım. Onları da temizledim. Öyle yani. Şimdi zamanım olur mu şu çiçekleri ekmeye bilemiyorum. Önce bir ırmağın ödevlerini bitirmemiz lazım. Onları bir bitirelim. Vaktim kalırsa çiçekleri ekeceğim. Vaktim kalmazsa artık yarın hepsini yapacağım. Kuzey sen ne yapıyorsun kuzum? Hadi hava ısındı. Terasımızı hazırlayalım değil mi? Bakın sizlere komşuların bahçelerini göstereyim. Çok güzeller. Bu da bizim alt kattaki komşunun bahçesi. Onun da çok güzel çiçekleri var. Evet annem, o çok güzel dekorlu bir şekilde ekiyor çiçeklerini. Bakar mısınız orada, bilmiyorum görünüyor mu ama böyle birkaç çiçeği böyle bir saksıya ekerken değişik değişik çiçeklerle ekiyor. Çok güzel yapıyor yani dekorunu falan. Gerçi ben o kadar beceremem yani, normal ekerim.
Şunu açabilir misin?
Tamam, bakacağım şimdi bir saniye. Action'a gittiğimizde de şu lambaları aldım. Bunları böyle çiçekleri ektikten sonra böyle saksının içine koyacağım yansın diye. Bunlar böyle güneşten yanan lambalar. Şöyle iki tane büyük aldım. Bunu hatta Irmak çalıştırmış. Yanıyor hala. Yani yanıyor şu anda bir tanesi. Bunlar da böyle küçük çiçeklerin arasına böyle saksıya koyarım. Bunlar böyle renkli yanıyormuş yani. Hatırla, yeşil aldık. Mavi, pembe ve
Gelb. Sarı.
sarı. Evet, dört renk vardı. Her dört renkten bir renk aldım ben. Önce bir deneyelim. Hoşumuza giderse daha alırız. Bak bunu niye böyle almışız? Burası niye böyle bunun?
Bilmiyorum ki, o öyleydi. Ve bak bir tanesi böyle
Allah Allah. Şöyle dokununca hafif yanıyordu. Kadın göstermişti de. Ama önce bir güneşten enerji almaları lazım tabii ki de. Daha sonrasında Action'dan çıktıktan sonra Kik'e girdim ve Kik'te bunu gördüm. Aslında daha önceden görmüştüm bunları. İstiyordum aslında. Ama bana bir tık pahalı <laughs> gelmişti. İyi ki de pahalı gelmiş o zaman baktığımda. Bunlar 50 euroydu arkadaşlar.
Oy.
Ve bugün gittiğimde de şu fiyatı görünce şok oldum. 24,99'a, yani yarı fiyatına hemen aldım yani. Şimdi birazdan bunu sökeceğim.
Koyacağım.
Yani sökeceğim demişim.
<laughs> Koyacağım.
Birazdan bunu yapacağım. Bunu da böyle bizim tuvalette kullanmayı düşünüyorum ben. Çünkü benim tuvaletim banyomdan ayrı arkadaşlar. Yani hep banyoyla beraber değil, ayrı. Ve küçük bizim tuvalet. O kapının arkasındaki köşeye bunu koymak istiyorum. Böyle tuvalet kağıtlarını, işte tuvalet ilaçlarını falan koymak için. Ve oraya da büyük geniş bir şey koyamıyoruz.
Küçük.
Yer açısından. Orası küçük olduğu için hiçbir şey hiçbir şekilde sığmıyor. O yüzden böyle bir şey aklıma geldi. Dedim yapabilirim diye.
Aslında bunun
Hani kapının arkasına bizim sığsa sığsa bu sığar. Şimdi birazdan bunu yapacağım.
ve
Ben de bunu yapacağım dedim de yapabileceğim mi bakalım. Bir deneyeyim. Küçük bir şey ya, yaparım herhalde.
Arkadaşlar işte size bahsettiğim köşe. Önce size önceki halini göstereyim. Sonra da size sonraki halini göstereceğim. Yani bizim tuvalet <laughs> kağıtları böyle asılı duruyor. Ve buraya da hiçbir şekilde bir şey sığmıyor. Çünkü bu kapı böyle açılınca şuraya kadar değiyor. Görüyor musunuz? Yani bir darlık söz konusu. Yani bayağı bir dar. Ne yapalım yani? Bu kadar da yetiyor. <laughs> Öyle diyeyim. Burası bu kadar küçük çünkü banyomuz ayrı bizim, tuvaletle beraber değil. O yüzden tuvaleti biraz dar yapmışlar. Biraz değil, bayağı bir dar yapmışlar. Neyse ben o şeyi buraya getireyim. Bir şuraları doldurayım. Ondan sonra size yeni halini göstereyim. Ve kızlar bitmiş hali böyle. Valla evde bulduğum <laughs> dekorları koydum böyle üzerine mumları falan. Gerçi bu renkle pek uyuşmuyor ama evde ne varsa onu koydum. Yani tabii ki ileride alırım buna daha böyle yakışan mumları falan. Ama şimdilik evde bunları buldum yedekte ve bunları koydum böyle. Bu orta kata böyle el havlusu koydum. Alt kata da tuvalet kağıtlarını. Ondan sonra kağıt havlu bir tane koydum burada. Lazım oluyor temizlik yaparken. Ve en arka tarafa da böyle ilaçları dizdim. Bayağı bir şey sığdı yani. Vallahi önceki halinden çok çok <laughs> iyi oldu bence. Şöyle başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Biz terası yapıyoruz.
Ertesi günden hepinize merhaba arkadaşlar. Terasa zaman ayırabildik. Bu arada saat 6 akşam. Yani sabah işe gittim. Eve geldim. Çocuklarla ilgilendim.
Yani terasa anca vakit yetiştirebildik.
Anne.
Şimdi en azından dedim bu akşam çiçeklerimi ekeyim. Yetiştirebilirsem tamamını yaparım. Yetiştiremezsem artık yarın devam ederim. En azından dedim çiçekler aradan çıksın. Yarın da işte minderleri falan sereriz. Bir süpürürüm, bir silerim. Ondan sonra da terasın keyfini çıkarırız. Değil mi? Ay bu arada bugün komşumdan güllerimi aldım. Kastettiğim bu güllerde. Bunlar böyle çok uzamıyor yukarıya doğru. Kısa oluyorlar. Maalesef kokmuyorlar. Ben kokuyorlar sandıydım ama kokmuyorlarmış.
Ama neyse güzel yani.
Ya.
I get this feeling I wanna run away. Hit the highway and never look back. I wanna watch you fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track. Lately been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps spinning around. But when I see you, you make me feel like I'm alive.
Arkadaşlar çiçekleri ektik. Sağ olsun Alman komşum, yani bizim nenemiz burada. Onun kapısını çaldım. <laughs> Ve o solucan, böyle şişko şişko solucanlar olmuş bizim toprağın içinde. Ve ne yapacağımı bilemedim yani. Onlara böyle elime de alamadım onları. Midem kabul etmedi diyelim. <laughs> Kadının kapısını çaldım ve dedim ki böyle böyle benim toprağımın içinde büyük büyük solucanlar var. O da dedi biliyorum biliyorum dedi, benim terasımda da aynı şekildeydi dedi. Onları temizlemek lazım dedi. Dedim ben nasıl yapacağım onu dedim, toprağa atsam olmaz mı dedim. Yok dedi, ben gelip yardım edeceğim sana dedi. Sağ olsun geldi ve komple tüm saksıdaki toprağı bir büyük poşetlere, şu büyük poşetlerden kestik ve komple bütün toprağı poşetin üstüne boşalttık ve düz hale getirdik. İçinden bir sürü o büyük büyük solucanlardan çıktı, böyle şişko şişko. Onları temizledik beraber. Ben biraz zor yaptım o işi. <laughs> Onu söyleyeyim. Daha çok kadın yaptı yani, çünkü dokunamıyorum yani. Bilmiyorum, midem kabul etmedi. Onları temizledik. Sonra o daha anlıyor böyle şeylerden tabii ki de. Çiçek baktığı için. Ben daha yani ikinci senem benim çiçek ekiyorum. Pek anlamıyorum. O da sağ olsun onda varmış, böyle ilaç getirdi. Toprağı ilaçladı ve yeni toprak almıştım ben. O yeni toprakla da karıştırdık. Daha sonrasında şu benim eski karanfildi biliyorsunuz. Onları böyle parçaladık. 3 Ayrı saksıya da olsun dedik. Böyle karışık karışık yapalım dedik. Bu büyüğüne de şu iki tane gülü ektik. Bayağı bir vakit aldı. Size çekemedim. Uygun olmazdı yani. Şimdi kadına da sormadım yani. Bilmiyorum, bana uygunsuz geldi ona öyle YouTube falan hani şey videoya çıkar mısın demek yani, bilmiyorum, soramadım yani, öyle diyeyim. Dedim ki bitmiş halini size göstereyim. Ama şöyle çiçeklerim yetmedi. Şöyle iki tane daha saksım kaldı. Bir tane bu büyük, bir tane de şunlardan da biraz kaldı. Bunu da buna ekeceğim başka bir çiçekle. Ve şu büyük saksım kaldı. Ona da bir çiçek almam lazım. Daha toprağım da var. Öyle yani, şöyle bitirdik. Bayağı bir uğraştırdı yani. Hava kararmadan da sizlere bir çekeyim dedim. Maalesef teras yine bitmedi. Yine kaldı. Onu da artık yavaş yavaş yaparım yani. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu bitmek bilmeyen terasımı artık bitirmeye karar verdim. Maalesef bazı problemlerden dolayı bir türlü fazla terasıma el atamadım. Yani başladığımdan bu herhalde bir haftadır videoyu çekiyorum, öyle diyeyim. Sabah kalktım. Tipim çok iyi olmadığı için çoğu işi hallettim diyebilirim. Ama sizlere de böyle son dokunuşları yaparken çekeyim. Videom boşu boşuna ziyan olmasın dedim. Dedim ki en azından böyle bir pisliği arıtayım. Daha sonrasında yerleştirirken de sizlere çekeyim dedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben sabah kalktım. Kalktığım gibi de ilk önce kahvemi içtikten sonra hemen işe koyuldum. Şöyle zaten bu kepekleri silmiştim. Size söylemiştim. Bugün de işte dıştan bu camları sildim. Şu çerçevesini komple sildim. Bazı yerlerde böyle leke gibi görünüyor ama leke değil bu şey, kendinde leke değil, kendinden bir leke yapmış artık yani, çıkmıyor. Hatta yağ çözle de bazı yerlere denedim, çıkmıyor. Neyse, önemli olan pisliği gitsin zaten. Şimdi ne yapacağım? Yıkadığım yastıkları falan getireyim artık, sereyim diyorum. Ve son bir defa daha yeri sileceğim. Az önce yeri sildim ama tekrardan bir temiz suyla mopumu iyice bir yıkadım. Öyle de bir sileyim dedim. Tertemiz olsun. Neyse, başlayayım.
I get this feeling I wanna run away. Hit the highway and never look back. I wanna watch you fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track. Lately Been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps spinning around. But when I see you, you make me feel like I'm alive. When I see you, I know I'll be fine. You are my lifeline. I get this feeling I wanna run away, hit the highway and never look back. I wanna watch it fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track. Lately been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps spinning around. But when I see you, you make me feel like I'm alive. When I see you, I know I'll be fine. You are my lifeline.
Arkadaşlar ve sonuna geldim artık. Terasım çok şükür bitti. Şöyle göstereyim. Kuzey sen çıkıyor musun anneciğim?
Ya.
Hadi çık bakalım. Şurada da temiz suyumu koydum. Ben böyle bu kova, benim bu kovam böyle burada duruyor. Her gün onun suyunu değiştiriyorum. Böyle her geldiğimde terasa oturmaya çıktığımda siliyorum. Kuruduktan sonra da süpürgemle süpürüyorum. Böylece süpürgem daha bir temiz kalmış oluyor.
Anne.
Efendim.
Nasıl abla telefonu?
Tamam, git be ablanın yanına.
Telefonu.
Şöyle çiçeklerimi zaten gösterdim diye hatırlıyorum. Nasıl? Sadece şu küçük saksım boş kaldı. Toprağım var ama çiçeğim yok. <laughs> Çiçeğim yetmedi. Yeni bir çiçek almam lazım. Onu da böyle masanın üzerine koyacağım. Bu kedilerin yeri aslında burada değil ama şimdi Irmak onları oraya koymuş. Öyle kalsın o zaman. Şöyle koyacağım. Bir tane bir çiçek alıp bir de böyle şu büyük saksım boş kaldı. Ona da bir tane çiçek almam lazım. Başka çiçek almam artık yani bu kadar yeter. Ve bitti. Şuraya da çöpüm gelecek ama çöpümü yıkadım banyoda. O bir süzülsün orada. Ondan sonra onu da tertemiz buraya koyarım. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu yani. Tertemiz. Arkadaşlar artık bir kahve yapıp keyfini yapmak düşer. Şimdi hemen bir kahve yapacağım. 2 dakika oturacağım. Ondan sonra daha içeride işlerim var. Onları yapacağım. Kuzey sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum. <laughs> Ay. Neyse kızlar ben bir kahve yapayım. Enerjimi alayım. Ondan sonra da şu camları dıştan sildim ya. Bir de içten bir sileyim diyorum. Bilmiyorum siz böyle parça parça mı yapıyorsunuz ama bugün böyle oturma odasının camlarını yapayım diyorum. Bir gün böyle yatak odasının camını. Daha doğrusu camlarını. 2 tane cam var orada. Başka bir günde çocukların odasındaki camını ama onu yakında yapmıştım. Neyse yine bir üzerinden geçerim. Öyle yani. İşe gittiğimiz için zaman yok. Parça parça artık yaparım. En azından çok batmamasını engellerim. Öyle diyeyim. Şimdi kahvemi içip tekrardan işlere koyulacağım. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.